Delice'yi ağırladık. T E B Yatırım Araştırma Genel Müdürü Yardımcısı. Şimdi borsa yükselişe devam ediyor diyoruz ve bu yükseliş esnasında da şirketlerin de aslında halka arz motivasyonu tüm hızıyla sürüyor. Bugün de yeni halka arz edilecek bir şirket Aztek Teknoloji kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hüseyin Ütebay bizimle e, olacak. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E, hayırlı olsun halka arz süreci. E, şimdi dün başladı talep toplama.
Evet, evet.
E, o tarafa geleceğim ama biraz isterseniz bize şirketi anlatın. Bir teknoloji perakende şirketi olarak gözüküyorsunuz ama Aztek neler yapıyor?
Aztek, e, biz bin dokuz yüz doksan altı yılında abim Hasan Ütebay ile kurduk şirketi. Kurduğumuz ilk günden itibaren e, kendi ana kolumuz olarak teknoloji e, pazarının aksesuar e, tarafında olmayı öngördük ve o tarihten beri teknoloji dünyasının aksesuarlar tarafındayız. Yani teknolojik cihazların e, işlevlerini yükselten, bazen geliştiren, e, bazen işlemesini sağlayan, korumasını sağlayan ürünler nedir bunlar? Yani bir kulaklıktan hoparlöre, çantaya, bir kabloya, şarj cihazına kadar uzanan üretim yapmıyoruz, satış yapan bir firmayız.
Üretim yapmıyorsunuz aslında, siz satış yapan bir şirketsiniz. İthal ediyorsunuz ve satıyorsunuz.
İthal ediyoruz. E, iş ortaklarımızla birlikte Apple, e, Harman Kardon, J B L, e, Thule, Case Logic, Yamaha gibi e, ya dünya devi kendi e, şeyindeki sektöründe liderler ya da e, öncü firmalarla birlikte yirmi altı senedir bu sektörde hizmet veriyoruz.
Peki şimdi e, neden halka arz edilmek istiyorsunuz? Oradaki motivasyon ne? Ve tabii en önemlisi bir finansman sağlanacak oradan. Onu nerelerde kullanacaksınız?
Evet. En büyük motivasyonumuz kurumsallaşma. yirmi altı senelik bir firmayız. Ee, sürekli kurumsallaşma adına adımlar atıyoruz. Ama bu bizim kurumsallaşmamızın en önemli e, zirve noktası dediğimiz e, adımı. Bunu tamamlayarak e, şeffaf, kurumsal bir yapı içerisinde büyümeye, gelişmeye devam etmek istiyoruz. Tabii buradan da yeni ortaklarımızla birlikte ciddi bir e, fon getirisi olacak. Bu fon getirisini hem şirketin e, şu anda halihazırdaki alanındaki işlerini de geliştirmek üzere, hem yeni alanlarda aksesuar dünyasında, gelişen büyüyen aksesuar dünyasında büyümek üzere kullanacağız. E, Startup firmalar ya da yeni teknolojik gelişimde bulunacak olan e, firmalara melek yatırımcı e, gibi yatırım yapabilmek adına, yeni teknolojileri destekleyebilmek adına ufak bir e, girişim sermayesi fonu ayırdık. E, mağazalaşmalarımız var, e, deneyim mağazaları diyoruz. Direkt perakende e, üzerinde yoğunlaşmaktan daha çok tüketicilerimizin ürünlerimize ulaşıp bütün ürünleri deneyimleyebileceği mağazalarımız var. Üst segment ürünlerimizi de organize perakende de satılması mümkün olmayan pahalı ürünleri de sattığımız. E, bunu bütün büyük şehirlere yaymak istiyoruz. Şu anda üç mağazamız var. Bu üç mağazayı bütün şehirlere yaymak istiyoruz.
Şimdi burada özellikle şirketin tabii ithalata bağımlı olduğunuz için mevcut kur yükselişi artı işte emtia fiyatlarının yükselmesi, çip krizi, tedarik problemleri, yani liste uzun.
Evet.
Son birkaç senedir pandemiyle beraber maalesef bu sıkıntılar da oldu.
Evet, çok.
Ee, sizin nakit akışınız nasıl etkilendi? Yani eminim sizin de maliyetleriniz artıyordur.
Tabii.
Ve bunu ne kadar tüketiciye yansıtabiliyorsunuz ve hangi fiyattan? Yani her gün fiyat etiketi mi değişiyor?
Evet.
Yani biz o kadar sık fiyat e, değiştirmiyoruz e, her şeyden önce. E, en önemlisi burada şunu belki farklılaştırmak lazım. E, bu kriz döneminde özellikle cihaz alımları oldukça düşüyor tabii. Çünkü cihazlar çok hızlı pahalanan telefonlar olsun, e, şey, hoparlörler biraz daha aksesuar dünyasında e, kalıyor.
Hoparlörler, diğer kulaklıklar.
Cihazlar pahalandıkça cihazlara bağlı olarak taşınız, işte cep telefonu kılıfınızı değiştirmek istiyorsunuz. Yeni bir kulaklık ekliyorsunuz.
Doğru.
O dünyanızı biraz daha renklendirmeye çalışıyorsunuz. Çünkü telefonunuzu değiştirmeye süreniz e, değişiyor. Bu anlamda biz aksesuarlar tarafında daha rahatız. Yani ciromuz negatif hiç etkilenmedi. Biz büyümeye devam ettik. Yani son üç senede yüzde altmış altının üzerinde ortalama büyüdük. İlk çeyrekte
Ama ciro bu tabii. Yani net kar rakamını artırabiliyor musunuz?
arttırıyoruz. Aynı zamanda biz büyümemizi T L ile karşılaştırmıyoruz. Özellikle son üç aylık, altı aylık dönem içerisinde yüksek enflasyonda adetsel büyümemize bakıyoruz daha çok. Mesela bizim iki bin yirmi bir ilk çeyrekle iki bin yirmi iki ilk çeyreği karşılaştırdığımız zaman yüzde doksan sekiz adetsel büyümemiz var. Dolayısıyla bizim büyümemiz daha çok organik. E, aksesuar dünyası tabii ki çip krizinden de etkilendi, tedarikten de etkilendi. Ee, ama e, bizim hem stok yönetimimiz itibariyle, çünkü biz stoklu çalışan bir e, firmayız, aksesuar dünyası e, tüketicinin hemen ulaşmak istediği bir şey. Yani gittiğiniz zaman hemen mağazada ürünü bulmak istiyorsunuz. Bu da ancak sizin yeterli bir stok miktarı ile hizmet verirseniz oluyor. Bu anlamda krizi güzel atlatıyoruz. E, umarım önümüzdeki daha güzel dönemlerde de büyümeye, hem karlılığımızı büyütmeye devam edeceğiz. Yani isterseniz karlılık rakamlarından da bahsedebilirim hızlıca.
Tabii çok hızlıca bahsedelim.
Ee, mesela ilk çeyrekleri karşılaştırdığımız zaman iki bin yirmi bir ilk çeyrekte on sekiz milyon olan karlılığımızı, net karlılığımızı iki bin yirmi iki ilk çeyrekte elli milyona taşıdık. Ee, eğer şey olarak son on iki aylık dönem olarak bakarsak Mart iki bin yirmi ikide yüz yirmi milyon liralık bir net kar, yüz yetmiş dokuz milyon liralık bir FAVÖK'ten bahsediyoruz. bir nokta üç yüz altmış altı milyarlık bir hasılattan bahsediyoruz. Bunu seneye, sene bitişine de aynı büyüme hızıyla yansıtmayı planlıyoruz.
Peki borçluluk, çünkü nakit akışını yönetmek de çok zor. Dolayısıyla şirketin şu an finansallarında hem e, borç oranı, borç rasyosu nerelerde, hem de tabii döviz açık pozisyonunuz var mı?
Döviz açık pozisyonumuz hiç yok. Çünkü biz peşin ithalat yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla stoğumuzdaki her bir malın T L maliyeti şu an itibariyle belli. Sattığımız zaman ne kar edeceğimiz de belli. Ee, zaten Apple tarafında da T L alıp T L satıyoruz. Dolayısıyla e, orada da herhangi bir şey yok.
Hı hı. Yani kur endeksli ama
Kur endeksi, kur endeksli değil. Yani tamamen T L alıyoruz. Kur endeksli değil. T, e, satış fiyatlarını bildiğiniz gibi Apple tavsiye perakende fiyatlarıyla e, belirliyor.
anladım, onun üzerinden.
Onun üzerinden gidiyor. Herhangi bir şeyde kur endeksli bir riskimiz de yok. Yani o anlamda da Borçluluğumuz da çok düşük. Yani şu anda en yüksek noktaya geldiğimiz yerde bir otuz üç FAVÖK çarpanıyla giden bir borçluluğumuz. O anlamda sermaye bu kadar e, yoğun e, ihtiyacı olan bir sektörde oldukça düşük borçlukla. Çünkü öz kaynaklarımız çok güçlü. iki yüz altmış altı milyon liralık bir öz kaynağa ulaştık.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, talep toplama süreci de devam ediyor. Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Halka arzdan sonra tekrar e, ağırlamaktan mutluluk duyacağız biz de.
Seve seve geliriz. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Aztek Teknoloji Kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hüseyin Ütebey'i ağırladık. Kısa bir ara, aranın arkasından haftalık menkul kıymet istatistikleri, B D D K verileri, rezervler, tüm bu detayları konuşacağız.